Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi. İmamoğlu ile kırk beş dakika. Önceki gün öğle saatlerinde İstanbul Belediye Başkanı ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu ile tutuklu bulunduğu Silivri'deki Marmara Ceza İnfaz Kurumu içinde yer alan dokuz nolu cezaevinde görüştük. Yıllar sonra ziyaretçi olarak gittik ama her şey tanıdıktı. Göz tarama işleminden üzerimizdeki bütün cisimleri çıkarıp ince aramadan sonra ikinci göz taramayla tek kişilik geçime uygun yüksek kalın demirli turnikeden geçtik, görüş bölümüne geldik. İmamoğlu'nun ziyaretçisi çok olduğu için avukat görüş bölümünde de bir oda ayırmışlar. Yan yana odaların her biri beşer metrekarelik. Aramızda yarım metre kadar genişliğinde, bir metre yüksekliğinde üzeri ahşap kaplama duvar var. Karşılaşınca miting alanını selamlar gibi iki ellerini açtı. Kucaklaştık. Koyu renk gömlek üzerine yelekle günlük çalışma temposu içindeydim. Görüş günümüzde C H P'nin olağanüstü kurultayına üç gün vardı. İmamoğlu'nun ana gündemi buydu. Düşüncelerinin ayrıntılarını dünkü Cumhuriyet'te aktardık. Özgür Özel'e tam destek, kucaklayıcı, birleştirici bir yönetim listesi. altı Nisan kurultayını dört sözcüğe indirmek gerekirse İmamoğlu'nun bakışı şu: yarış değil barış kurultayı. Kurultaya niçin gidildiğini kimsenin akıldan çıkarmaması gerektiğini özellikle vurguladı. kırk beş dakikalık görüşmede unuttuğumuz olursa telefonla soracak bir durum olmadığı için listelediğimiz on beş konunun hepsini konuştuk. Her şeyden önce kararlılığında başarıya gidecek bir mücadeleye katılma iradesinde hiçbir titreme yok. Hapisteki bir kişiye sorulabilecek en zor soruyu şöyle yönelttik. Buradan çıkış için kafanızda bir takvimleme var mı? Özgürlük mücadelesi gün, ay hesabıyla yapılmaz dedi, devam etti. Böyle bir zamanlama beklentisi insanı yorar. Ona hiç gerek yok. Tutukluluğumun üçüncü gününde sizin Cumhuriyet'te yazdığınız mektubu okudum. Havalandırma genişliğini beş adıma on dört adım yazmışsınız. Ben o duvara bakınca duvar görmüyorum, ufku görüyorum. Ben nerede olursam olayım, C H P'deki değişimden sonra Türkiye'deki değişimin de gerçekleşmesinde rolüm olacak. Birincilik gençlerin ama. Burun sızlatan konulara fazla girmeden hafif dokunduk, şöyle dedim. Anadolu insanlarıyız. Ailemiz elbette çok önemli. Burada o hasreti yaşayacağız ama Dilek mücadeleci bir kadındır. İktidar ve medyasının şu kadar gün sonra unutulur gibi yorumları olmuştu. Bu konuda yanıldıklarını vurgularken sözü ağzımızdan aldı. Unutulma ne kelime? Biz burada unutulmaz bir mücadele, dayanışma, milletle bütünleşme ruhu sergileyeceğiz. İmamoğlu soruşturmaların içinin boş olduğunu, bir belediye başkanının çalışma arkadaşlarından olağan faaliyetlerinden suç örgütü yaratıldığını vurgulayıp durumu şöyle özetledi. Beni tutukladılar, şimdi turp arıyorlar.
Yan yana görüşme bölmelerinde kimsesizlerin avukatı Tip Hatay Milletvekili Can Atalay'la kurallar çerçevesinde el sıkımı selamlaştık. Bir etkinlikten az önce gelmiş gibiydi. Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan dimdik sıcak gülüşüyle selamladı. Bu da geçecek diye seslendi. Ayşe Barım iki avukatla görüşürken iki elimizi uzatıp ayaküstü selamlaştık. Hayatın gerçekleri senaryoları da aşıyor. Geçer bugünler cümlesini diyebildik. Farklı müvekkiller için gelen avukatların hemen tümü İmamoğlu'yla da görüşmeye çalışıyordu. İmamoğlu altı Nisan sonrası yeni bir çalışma takvimine hazırlanıyor. Ayrılırken kendisine Napolyon'un bir sözünü armağan ettik. Yeryüzünde taklit edilemeyen tek şey cesarettir. İmamoğlu cesaretine cesaret ekleyip geleceğe bakıyor.